Hayırlı günler, hayırlı işler. ERDEK Gözde Emlak Gayrimenkul Ofisi olarak siz değerli müşterilerimize yirmi iki yirmi bir dönümden oluşan parselimizin ikinci videosunu çekiyoruz. E, parsel gez gez bitmiyor. Yani öyle kolay kolay biten bir parsel değil. yirmi bir dönümden bahsediyoruz. Parselimizin yol kısmı, yani şu kadostrol yol e, açıldığı zaman buradan parseli ikiye bölmüş. E, alt tarafı da parselin e, yirmi iki, yirmi bir dönümün alt tarafı da şurada bir elli ağaç, e, bir dönüm, bir buçuk dönüm bir parsel daha var. E, bu parsel de aynı şekilde yirmi bir dönüme, yirmi bir dönüme ait olan bir parsel. Burada da tekrardan dediğimiz gibi bir buçuk iki dönüm bir parsel var. E, ayrıca şimdi böyle baktığınız zaman, böyle gelin Gözde Hanım, böyle baktığınız zaman e, şuradan yolu var. Parselin şuradan yolu var. O yoldan bir başlıyorsunuz, böyle yukarı doğru çıkıyorsunuz. Yukarıdan böyle geliyorsunuz. Şu evler yok. Şurada gördüğünüz şu evler yok. Şurada gördüğünüz evler yok. Ama o evlerin dibinde şu gördüğünüz kırmızı yapı, o yapının oradan kesiyor. Bu yapı, bu yapının üstünden kesiyor bu şekilde. Bu boş gördüğünüz tarla ve yanda gördüğünüz zeytinlik komple yirmi bir dönüme ait. Toplamda içinde beş, beş yüz ağaç zeytin var. dört yüz ağaç burada var. elli ağaç burada var. dört yüz elli ağaç, elli ağaç yukarıda var. beş yüz ağaç zeytin var içerisinde. Ee, geriye kalan burada gördüğünüz on iki on üç dönüm boş bir arazisi var. Yukarıda ev var, aşağıda ev var, burada ev var, şurada dam var. Arazinin içerisinde altı yedi tane yapı var. Ayrıca e, dediğimiz gibi on dönüm boş bir parsel var. Ayrıyetten beş, beş yüz ağaç zeytin var. Yani böyle bir bahçe yok. Gerçekten kolay kolay ele geçmeyecek bir bahçe. yirmi bir bin metrekareden oluşuyor. E, full deniz manzaralı ve geleceğin parseli burası. Gerçekten de mükemmel derecede bir parsel ve çok değerli bir parsel. Ekoturizme açılmış bir yer. E, çok yakında imara girecek olan bir parsel ve e, şu an çok büyük e, fiyatlar görülüyor buralarda. E, biz de şaşırdık ama baktığımız zaman e, mesela adam iki dönüme üç milyon para istiyor. Böyle bir para e, gerçekten de kolay kolay e, böyle yerler ele geçmiyor. E, fiyat biraz makul bir derecede bir fiyat. Yani e, yirmi iki dönüm, yirmi bir dönüm parsel alacaksınız. E, açıklama kısmında, videonun açıklama kısmında göreceksiniz fiyatınızı. Fiyatı göreceksiniz. Kolay kolay ele geçmeyecek bir parsel ve fiyat çok makul yazacağız. E, videonun açıklama kısmında fiyatı göreceksiniz. Ayrıyetten e, sahibinden nokta com, hepsiemlak nokta com, zingat nokta com adreslerinde bu yerlerin fiyatlarını, bu yerin fiyatını, e, açıklamasını, özelliklerini göreceksiniz. Bakın, şöyle bir bakın.
Şöyle bir bakın, ucu bucağı yok. Yani ucu bucağı yok. O gördüğünüz en yukarıda gördüğünüz evden, en yukarıda gördüğünüz evden bir başlıyor. Te buraya kadar. Te buraya kadar. Yani böyle bir çiftlik ya. Çiftlik abi, alacağınız çiftlik yani. İstediğiniz gibi bir çiftlik yapabilirsiniz. Kolay kolay, dediğim gibi tekrardan söylüyorum. Kolay kolay ele geçmeyecek bir parsel. Şurada e, on dönüm bir parsel var. Bundan bir ay evvelsi satılmış. üç buçuk milyon liraya satılmış. Ee, biz yirmi bir, yirmi iki dönüm, yirmi bir dönüm parsel satacağız. Fiyatımız ondan çok çok makul. Ee, dediğimiz gibi şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Erdek Gözde Emlak takipte kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, biz sizin için varız. Sizin için uğraşıyoruz. Sizin için çabalıyoruz. En kelepir, en ucuz yerleri bulup size sunmaya devam ediyoruz. Sizlere sunmaya devam ediyoruz. İnşallah burayı kaçırmazsınız, değerlendirirsiniz. Dediğimiz gibi bir daha gerçekten ele geçmeyecek, elinize geçmeyecek bir parselde, e, parseli size sunuyoruz şu an. İnşallah alıcısına şimdiden hayırlı olmasını diliyoruz. E, sıfır beş yüz otuz sekiz dört yüz yetmiş dört yirmi otuz üç nolu telefondan ve WhatsApp üzerinden, yurt dışından arayanlar için söylüyorum, ve WhatsApp üzerinden bana çok yakın, e, bana e, çok kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. E, bu yerlerin özelliklerini sorabilirsiniz. Bugün konuşmakta zorluk çekiyorum. Galiba sabah uyanamadım. Ee, dediğimiz gibi şimdiden alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Erdek Gözde Emlak takipte kalın. Siz de bu güzel yerleri kaçırmayın. Hayırlı günler, hayırlı işler. Erdek Gözde Emlak.